One Piece final destanında büyük bir rol oynayacak 8 karakter. Oda final destanı için bir ay mola verdi. Finale hazırlanması bizi harika bir maceranın içine atacağı anlamına geliyor. Önümüzde Elbaf, Raftel ve Son Savaş arklarının olacağı tahmin edilirken ben de One Piece final destanında büyük bir rol oynayacak 8 karakteri sizler için listeledim. Karakterlerin güncel durumundan ve serideki öneminden bahsedeceğim. O yüzden sonuna kadar izlemenizi öneririm. Ben Yılmaz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone ol. Videoya destek içinse beğen. Ayrıca sohbet etmek ve görüşlerinizi paylaşmak için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. 8. Deniz Kızı Prensesi Shirahoshi. Deniz Kızı Prensesi serinin en önemli parçalarından biridir. Kendisi 800 yıl önce Antik Krallık'tan kalan 3 antik silahtan biri olan Poseidon'dur. Deniz canlılarına ve deniz krallarına hükmedebilir. Herkes için korkutucu olan bu güç artık uyandı. Shirahoshi'nin dostları hasır şapkalar ise burada önemli bir rol oynuyor. Neptün, Big Mom korsanları yerine Balık Adam adasını hasır şapkaları kastederek başka birinin koruyacağını söylemişti. Luffy artık bir Yonko olduğuna göre artık Balık Adam adası Luffy'nin bölgesi haline gelecektir. 800 yıl önce Joy Boy'un deniz kızına verdiği söz gibi Luffy de Shirahoshi'ye benzer bir söz olarak onu gerçek bir ormana götüreceğine söz verdi. Final Saga'da gücüyle Luffy'ye büyük bir katkı sağlayacağına eminim. 7. Kozuki Momonosuke. Momonosuke zaman atlamasından sonraki süreçte olayların merkezindeydi. Seriden anlaşılan şu ki Wano ülkesi One Piece'i büyük ölçüde ilgilendiren bir yer. Bu durumda ülkenin şogunu olarak Momonosuke daha da ön plana çıkıyor. Ayrıca Zunesha'yı kontrol etmesi ve Kaido'nun şeytan meyvesine sahip olmasıyla çok güçlü bir karaktere dönüştü. Shirahoshi'den başka hayvanlara emir veren bir karakter görmedik. O yüzden antik silah bile olduğu düşünülüyor. 6. Karasakal. D ailesinden hayali korsan kral olmak olan ikinci karakterimiz Karasakal'dır. Güç elde etmek için her yola başvuran iki şeytan meyvesine sahip tek kişidir. Luffy'nin rakibi olarak ondan daha önce gücü ele geçirip Yonko olabildi. Son ödül artışından sonra Luffy'nin ödülü altında kalsa da bu zamana kadar neler yaptığını tam olarak bilemiyoruz. Ben şahsen Kızılsaç korsanlarıyla karşılaşmasını bekliyorum. Böylelikle geriye Luffy ve Karasakal kalabilir. Yonko sistemindeki dengenin de bu şekilde bozulacağını düşünüyorum. Çünkü Yonko sistemi dünya hükümetinin ekmeğine yağ süren bir sistemdir. 4 Yonko ortak bir amaçla birleşemez ve birbirleriyle sürekli rakip halindedirler. Bu da dünya hükümetinin işine gelir. Bir düşünün, 4 imparator birden saldırsa denizciler ne yapabilir ki? Buradaki tek unsur Luffy gibi insanları yanına çeken bir karakterin gelmemiş olmasıdır. Luffy'yi de zaten güçlü yapan bu özelliğiydi. Mihawk bizlere yıllar önce bunu söylemişti.
Karasakal'a gelirsek Luffy'nin açıkça düşmanı olacağı belli. Korsan Kral olma yolunda Luffy'nin en güçlü rakibi. Zaman atlamasından sonra diziye dahil olmadığı için hakkında bilmediğimiz çok şey var. Fakat manga son destanına girerken kesinlikle Karasakal ve ekibini iş başında görmekten mutluluk duyacağım. 5. Monkey D. Dragon. Dünyanın en çok aranan adamı, devrimci ordusunun lideri ve Luffy'nin babası olması dışında hakkında çok az şey biliyoruz. Mary Joyce'daki devrimcilerin Dragon'u harekete geçmeye zorlayabilecek olaylara karışmış oldukları ağır bir şekilde ima edildi. Tüm bunların Dragon'un artık harekete geçme zamanının geldiğini anlıyoruz. Luffy macerasının sonunda her şeyi öğrendiklerinde, kendi amaçları ve devrimcilerin amacı birleştiğinde hepsi tek bir güç olarak dünya hükümetine saldıracak. Luffy'nin babası diye demiyorum ama taraftarları bu şekilde çok hızlı bir şekilde artmış olacak. Ve hasır şapkaların büyük filosuna katılacak. Bildiğiniz üzere Dressrosa'da 7 kişi hasır şapka filosuna katılmıştı. Ve ileride Dragon ve devrimciler de buna katılacak. Ve daha birçok şey. Bununla ilgili zaten ileride bir video yapacağım. Hasır şapkaların filosuna katılacaklar listesini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. 4. Shanks. Shanks 6 yıldır Yonko olarak denizlerde dolaşıyor ve Kaido'nun saygı duyduğu büyük korsanlardan biri. Kendisi şu ana kadar son derece gizemli hareketlerde bulundu. Luffy'ye ilham vererek onu korsan kral olma yolculuğunda desteklemesi, Hito Hito no Mi Nika meyvesine sahip olması ve Gorosei'lerle konuşması. Bilemiyorum. Bu karakterin final sagada çok etkili olacağında şüphe yok. Fakat dost ya da düşman mı tam olarak emin değilim. Ya da tam tersi de olabilir. Yani yaşayıp yaşamayacağından da şüpheliyim. Umarım Luffy'nin büyük korsan olduğunu sözleştikleri gibi görebilir ve umarım Luffy hasır şapkasını Shanks'in mezarına koymak zorunda kalmaz. Benim One Piece teorileri hakkında sevdiğim teorilerden biri de bu. Bence bu şekilde olsa çok 10 numara olur. Şu anki Yonko'lara çok güvenmiyorum. Yonko'lar zirvesinde dengeler değişti ve bu durum ne kadar stabil kalacak bilemiyoruz. Fakat önümüzdeki final destanında her şeyin her an değişeceğini kesinlikle biliyoruz. 3. Akainu ve Denizciler. Akainu filo amirali olarak korsanlara olan düşmanlığı ve acımasızlığıyla ön plana çıkan korkutucu bir karakter. Marineford Savaşı'nda Ace'i öldürdüğü için Luffy ile aralarındaki hesap da henüz kapanmadı. Bu iki karakterin eninde sonunda kapışması kaçınılmaz. Filo amirali olarak denizlerin başında duruyor ve son savaşta kutsal ejderleri ve dünya hükümetini sonuna kadar savunacak. Zaten şu anda da karar almasının vakti gelmiş bulunuyor. Bir yanda hasır şapkaların güçlenmesi ve bir yanda devrimcilerin atacağı adımlar.
Tüm bunlar Akainu'yu harekete geçmek için zorlayacak. 2. 5 yaşlı. Dünya hükümeti için devlet başkanını oluşturan en yüksek rütbeli göksel ejderhalardan oluşan bir konseydir. Esasen dünyanın tamamı üzerinde en büyük otoriteye sahiptirler. Tek istisna cevap verdikleri gizemli İmsama'dır. Çoğu kez önemli konuları konuşurlarken onları hep bir arada görüyoruz. Dinin gizemini ve boş yüzyılı içeren geçmiş hakkında son derecede bilgilidirler. Saydığım bu iki bilinmezin otoriteleri için bir tehdit oluşturduğu açık. Bu yüzden beş büyükler dünyanın geri kalanından bunu saklı tutmaya çalışıyor. Hito Hito no Mi Nika meyvesinin açığa çıkmasını engelleyemedikleri için harekete geçmeleri artık an meselesidir. Aralarında kılıç taşıyan biri olduğu ve çeşitli yaralara sahip oldukları için bizi serinin sonunda güzel bir savaşın beklediğini düşünüyorum. Akainu ve denizcilere destek olarak 5 yaşlının da savaşa gireceğini düşünüyorum. 1. İmsama. Aslında adı İm olmasına rağmen ben animede gördüğüm üzere İmsama diyorum. Çünkü Türkçe telaffuzunda İmsama demek bana daha kolay geliyor. O yüzden çok takılmayın. İmsama dünya hükümetinin gerçek lideridir. Reverie arkında o görüldüğü gibi 5 büyükler İmsama'nın her isteğine saygı duyar ve yerine getirebilmek için emirlerini beklerler. Tüm kayıp yüzyıl olayının arkasında olduğu belli ve ölümsüz olduğu da bir gerçek. Çünkü ölümsüz olmasa bu kadar gizli olmaz ve bir hanedanı olur, yani ailesi olur. Luffy'nin karşılaşacağı en büyük rakip olmasını bekliyorum. Ayrıca İmsama'nın birçok sırrı var. Mesela iktidara nasıl geldiği ya da dev hasır şapkayı nasıl ele geçirdiği bilinmiyor. Oda'nın son destanda onunla ilgili gizemleri açığa çıkaracağına hiç şüphe yok. Her şeyi sonunda anlayabilecek olmamızdan dolayı sevinçliyim. Umarım Oda Sensei tarihin en büyük savaşını çizer. Çünkü 25 yıl bekledikten sonra basit bir dövüş beni tatmin etmez. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Yılmaz. Böyle içeriklerin devamı için ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone ol. Videoya destek içinse beğen. Ve son final destanından önce bu videoyu Beyaz Sakal'ın son sözleriyle bitirmek istiyorum.
ワンピースは実在する。